Aa, günaydın. Ay, gene mi bu çadırda uyandım ya? Neyse canım, her zamanki halimiz işte, ne olacak sanki? Günaydın Bilgi. Bak, kimsesiz çocukların başkanı olaraktan hepinizi şimdi uyandıracağım. Başka uyanan yok mu? Bakayım, Bilge burada. İkranur uyan, sabah oldu. Bakayım Berkay, kalksana, sokağa yatmışsın ya arkadaş, bu çadır boşuna mı var burada? Allah'ım baksanıza, bu yatağı nereden buldun ya? Daha nevale avına bugün çıkacaktık. Gitmiş çadıra yatak bulmuş. Ece nerede bu? Anam Selen, sen uyanmışsın. Ece kucağında hala uyuyor. Uyansana kız. Şşt, Ece.
Ay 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 ne oluyor ya?
<laughs> Başkanınız sizi uyandırıyor. Kimsesiz çocukların başkanı olarak sabah sabah sizi uyandırma görevi edindim kendime. Kalksanıza ya.
Aa, kendi kendine uydurmuş ya. Allah Allah.
İşte bile. Bak görüyor musun arkadaşım? Nazo sabah kalkmış, sabah sporunu yapıyor. Kimsesiz çocuk dediğin böyle sağlıklı olmalı.
A, a, ne oluyor ya?
Aha.
A, a!
<laughs> Bilge, Bilge Efe'yi uyandırmaya çalışıyor.
E, biz de başlayalım o zaman spora.
Uyan, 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 uyansana. Hadi gel bakalım Arya, hepiniz uyandınız.
Ya!
Lütfen bize yardım edin.
Ya.
Biz çocuklar çikolata istiyoruz. Yemyeşil çimenlerde koşmak istiyoruz.
Ya.
Orasını ben uydurdum çünkü hashtag olmuştu. Şimdi arkadaşlar.
Aleyna.
Efendim Orçun.
Aleyna. Ya bir şey diyeceğim.
Efendim Orçun. Heh.
Ya ben ne güzel uyuyordum ya.
Oy.
Beni niye kaldırdınız?
Çünkü e, erken kalkan yol alır arkadaşlar. Bu yüzden bizim de yol almamız için bugün de çok işimiz olduğu için erkenden kalkmamız gerekiyordu.
Ya.
Bakın spora başlamışlar.
Bir de hiç söylemiyorsunuz. Ben yolun ortasında uyumuşum.
Heh.
Ben de diyorum niye arabalar benim yanıma gelince korna çalıyor.
Ya Berkay da bugün yolun ortasında uyumuştu ya. Allah Allah, totonuz açık mı kaldı nedir? Niye ortasında uyuyorsunuz arkadaş? Allah'ım yarabbim, hadi sporunuzu yapın bakayım.
Hı.
Yapın sporunuzu, güçlü olmamız için spor yapmamız lazım ama yemek de yememiz lazım arkadaşlar.
Hmm.
Yaz olduğundan beri herkes tatile gitti. Doktorlar tatiline gitti. Polisler tatiline gitti. Brookhaven'da iyice yapayalnız kaldık. Önceden yapayalnızdık, şimdi yap yapayalnızız. Değil mi arkadaşlar? Anam ya.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ben yapamam ya <laughs> diyor. Bir şey olmaz arkadaşım. Sen altında elektrikli, scooterlı şeyin olduğuna şükret. Nedir onun adı? Neydi bunun adı arkadaşlar? Tekerlekli sandalyenin olduğuna şükret.
Tekerlekli sandalye.
Allah'tan bir tane bir tane buna çarpan adam zengin çıktı da e, ona tekerlekli sandalye verdi. Yoksa var ya mahvolacaktık. Şimdi arkadaşlar benim sporum bitti. Sabah altıda başlamıştım diyor. Nazo zaten çok çalışkan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yiyecek bir şeyimiz var.
Ay.
Çadırlarımız bomboş. Etrafta içecek bir şeyimiz yok.
Aynen öyle.
Bugünkü görevinize başkanınız olarak söyleyeceğim.
Hava çok sıcak.
Evet, bir de hava sıcak üstüne arkadaşlar. Suyumuz bile yok. Şimdi şöyle bir dizilin bakayım, size görevler vereceğim. Tabii ki de her zamanki gibi. Dizilin, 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 dizilin.
Dizilelim, dizilelim, dizilelim.
Dizildiniz mi? Orçun.
Heh, geç bakalım şöyle. Bilge sen de sıraya geç arkadaşım. Sıradan ayrılma. Arya geç bakayım. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'da bol bol yiyecek, içecek. Ondan sonra işimize yarayacak her türlü eşyayı arayacağız, tamam mı? Hepinizi bir tane görev yerine göndereceğim. Görev yerine gönderdikten sonra bulduğunuz eşyaları gelip bana söyleyeceksiniz ve göstereceksiniz.
Sen.
Ondan sonra da onları oradan alıp getirip buraya koyacağız. Buraya koyduktan sonra da bize uygun olanlarını seçip çadırlarımıza yerleştireceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı, ben başkan olacağım Aleyna.
Anlaşıldı.
Çek, çekil kenara.
Ay şimdi tekrar mı anlatayım ya arkadaşlar, anlayanlar Orçun'u anlatsınlar.
Hı.
Çünkü üç defa anlatmadan anlamıyor Orçun. O yüzden hiç <laughs> zaman hayır.
Aleyna ben başkan olsam.
Arkadaşlar tekrar oylama yapıyoruz. Yaş olarak en büyüğünüz benim. Benim başkan olarak devam etmemi isteyenler zıplasınlar. Bakayım. Evet. Gördüğün gibi Orçun. Çoğunluk beni istiyor.
Peki.
<laughs> Bu yüzden başkan benim.
Peki istemeyenler zıplasın. İstemeyenler zıplasın.
İstemeyenler zıplasın. <laughs> Orçun, bilmem kaç kişiye bir kişi kaybettin.
<laughs>
Şimdi geç bakalım yerine. He. Arkadaşlar Nazo senden başlayalım. Nazo, bankanın o taraflar sende, tamam mı? Bak bakalım insanlar bir şey unutmuşlar mı? Etrafta bir şeyler var mı işe yarayabilecek? Banka sende. Ee, Selen sen A V M'desin bugün, tamam mı? İnsanlar sinemaya gittikten sonra mısırlarını unutuyorlar, kolalarını unutuyorlar. Sandalye unutan bile var arkadaş. Gidip bak bakalım oralarda bir şey var mı? Ece sen bugün nereye gitmek istersin arkadaşım? Ha?
Ee, ben bugün belediye başkanına gidebilirim.
Aa evet, belediye başkanı da yaz tatiline çıktı. Allah'ım yarabbim, herkes yaz tatilinde ya. Havuza gidiyorlar, denize gidiyorlar, Bodrum'a gidiyorlar. Hatta bu sene herkes Yunanistan'a gidiyor, anlamadım niye. Yunanistan çok mu ucuz nedir?
Ay evet.
Allah Allah. Neyse şimdi Ece sen de belediyeye gidiyorsun, tamam mı arkadaşım? Belediyeye gidiyorsun, o binayı karıştırıyorsun.
Tamamdır.
Orçun, polis merkezi sende. Hazır bütün polisler de tatile gitmişken polis merkezini sen karıştır bakalım.
Silah falan, silah falan çalayım mı?
Hayır hayır, öyle şeyler değil.
Şaka yaptım.
Unutulmuş ya da işimize yarayacak şeyler. Bir silah ne yapalım? Gangster miyiz biz Orçun?
<chuckles> Doğru.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<chuckles>
İkranur sen nereye gitmek istersin arkadaşım? Söyle bakalım nereye gitmek istersin? Berkay'ı Berkay'ı şeye göndereceğim. Hastaneye göndereceğim. Berkay sen hastanedesin, tamam mı? Aa dişçiye gideyim ben diyor. Çok mantıklı. Çünkü dişçi de tatilde. Allah'ım ya Rabbim. Temmuz ayı geldiğinden beri herkes tatile gitti. Sen hastanedesin. Bilgi, Bilgi sen de Ee, şeye git, şeye nedir bu? Airport. Yani havalimanına git. Havalimanı, tamam mı? Havalimanı sende. Tamam.
Açlıktan ölüyorum.
Ee, Arya ben parti dükkanı olabilir mi diyor.
Açlık.
Tabii ki de olabilir arkadaşlar. İlk önce önemli olan şey yiyecek, tamam mı? Açlıktan ölmememiz için herkes yiyecek bulan hemen getirsin. Aramızda paylaşalım. Ondan sonra da aha Bilge'de şey var. Acık ben de ısırayım mı? Dur. Ah bak bana da vermiyor. Paylaşmıyor benimle diyor. Hadi bakalım görev yerlerinize. Ben de etrafı kolaçan edeceğim.
Haydi koşun.
Şimdi ben apartmana bakacağım arkadaşlar. Apartmanda genellikle taşınan insanlar mutlaka bir eşya falan bırakıyorlar. Ay buraya kimse bir şey bırakmamış.
Bakayım. Aha, dediğim gibi bakın burada bir sandalye buldum. Sandalye çok işimize yarayabilir. Biraz sonra Orçun'a söyleyeyim de gelsin bunu alsın. Ondan sonra bakayım. Üf ya, en üst kata kadar geldim. Şurada geçen gün şuradakiler taşınmışlardı. Hiçbir şey bırakmamışlar. İnsan zavallı çocuklar için bir şeyler bırakır ya. Ne kadar acımasızlar. Şimdi gideceğim aşağıya bakacağım. Tamam. Oh, Berkay da yatak bulmuş. Ben, ben şimdi başkan olduğum için acaba bu yatağı kendime alabilir miyim ya? Neyse, bunun için bir oylama yapayım da kabul ederlerse yatak benim olur. Yoksa o kadar başkanlık görevini boşuna mı yapıyorum? Orçun! Ne bu?
Efendim?
Ne buldun sen?
Ne?
Bu ne?
Ya yatak buldum, yatak yatak.
Nereden buldun bunları?
Arkadaşlar,
Heh.
Polis merkezinde depoda.
arkadaşlar çabuk görev alanına gelin. Bir sürü şey buldum arkadaşlar.
Üç tane.
Hem de işimize yarayacak bir sürü şey.
Bir dakika, göster bakalım Ece.
Ali, çok güzel şeyler buldum. Beni takip et.
Tamam, takip ediyorum.
Heh, koş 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 koş.
Allah, belediye binasında neler bulmuş olabilir acaba? İnşallah yiyecek bir şey bulmuşsundur Ece. Bakayım.
Gel gel. Bak aşağı katta birisi burada kurabiyesini unutmuş.
Geldim, buradayım, arkandayım. Aa, burada hem sütüyle beraber kurabiyesini bırakmış. Çok güzel Ece. Birazdan bunu kutu gibi bir şey bulursan tamam mı?
Evet.
Onun içine koyar getirirsin.
Hı, poşet.
Poşette olur, evet, ona koyarsın.
Evet evet.
Arkadaşlarla paylaşırız. E başka ne buldun Ece?
Gel gel. Yukarı katta başkanımızın odasının başında bir halı buldum.
Geliyorum.
Artık böyle yerler soğuk oluyor ya.
Aa,
Halıyı alınca soğuk olmaz. Hemen onu da böyle poşete alayım.
çok güzel. Ama tamam.
Hop. Tamam.
Bakayım.
Gel gel. Başkanımızın odasında ise içi dolu dop dolu hem de bir e, böyle sandık gibi bir şey buldum.
Soğutucu, soğutucu bu. Ece bunu tek başına taşıyamazsa bunu Orçun'la Berkay taşısınlar, tamam mı?
Evet.
Ucundan tutup da.
Evet evet.
Tamamdır. Tamam. Bu kadar mı?
Tamam.
İyi, güzel şeyler bulmuşsun ya.
Evet evet. Başka bir şey bulamadım.
Harika.
Daha bakıyorum ama.
Sen araştır o zaman, ben bakayım. Berkay'a bakayım.
Evet.
Berkay çünkü tam karşıdaydı.
Aleyna!
Efendim Orçun?
Aleyna! Ben içeride bayağı bir şey buldum.
Efendim Orçun?
Bazıları gereksiz, bazıları gerekli ama.
Tamam bakayım.
Bir bak şöyle.
Bunların hepsini oradan buraya mı taşıdın? Ana resmen polis merkezini dışarı taşımış ya.
Evet.
Şuna bakar mısınız? Aa, bir yatak.
Bir tane, bir tane, bir tane yenmemiş hazır bir tane, iki tane hamburger kutusu buldum ben.
Vay be, bir dakika.
İkili hamburger kutusu daha doğrusu.
İki tane sandalye, pizza, telefon, yemek eşyaları buldum Aleyna diyor. Hemen gidip bakalım.
Oh!
Hemen gidip bakalım onlara.
Oh! Oh!
Aa, buraya mı getirdin? Tamam.
Aleyna!
Efendim.
Ay!
Efendim Ece.
Ay!
Efendim.
Getiremedim.
Heh.
Bir de yenmemiş bir pizza buldum.
Çok güzel ya.
Uh,
Çok güzel şeyler bulmuşsunuz. Bir sürü bir şeyler buldum.
evet.
Ya, ya, ya.
Şimdi ben Arya'nınkine gidiyorum. Arkadaşlar bir saniye. Şimdi Berkay'ın malzemeleri burada.
Tamam.
Efe'nin malzemeleri burada dursun, tamam mı? Ben gidip Arya'nın malzemelerine bakayım. Bilgi de bulduğu malzemeleri buraya getirmiş. Bütün malzemelere bakacağız ama önce gidip Arya'nınkileri kontrol etmek istiyorum, neler bulmuş. Ece sen de benimle gelebilirsin. Orçun, Berkay.
Tamam.
Ece bir tane şey bulmuş. Ee, bu neydi buranın adı Ece?
Soğutucu.
Soğutucu bulmuş şeyin içinde, belediye binasında. Gidip o soğutucuyu alın gelin, tamam mı?
Hemen şimdi ben
Evet.
Tamam.
Arya'ya bakıyorum arkadaşlar. Arya buralara bakacaktı.
Bilge neler bulmuş?
Neler bulmuş? Aa!
Takolar, sandviçler, e, sonra pizzalar, oyuncaklar.
Gördüm. Bunları mı buldun? Bunların hepsini buraya toparlamışsın.
Bir sürü şey bulmuş.
Oo, tabii burası restoran olunca burada yiyecek içecek çok çıkmış. Güzel. İnşallah bayatlamamıştır Arya. Tamam Arya, bunları sen taşıyamazsın. Ben gene Orçun'la şeye, Berkay'a söyleyeyim, onlar getirsinler, tamam mı? Gel arkadaşım gel, sen paylaşım için yardım etmeye gel. Şimdi şurada dur. Aa, kim kalmıştı şimdi? Ee, Selen'e gidelim çünkü Selen şeydeydi. Nedir onun adı? Ece bakalım A V M'de.
A V M'de bir sürü şey bulmuş.
A V M'de bir şeyler bulmuş olabilir. Selen! Selen!
Selen!
Bakayım neler bulmuş A V M'de.
Ay!
Allah <laughs> ayağın kaydı iyice dikkat etsene. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay, tamam tamam kalktım.
Sen e, Selen neler buldun bakayım?
<gasps>
Bakayım neler bulmuşsun?
Baksana, kitaplar bulmuş.
Aa, çok güzel. Bu ışığı da bulmuş. Ama ışık için elektrik lazım.
Evet.
Bu elektriği buradan sökersek nereye takacağız? Hmm.
Aleyna!
Ay evet, evet.
Aa,
Aleyna!
Bebek bulmuş.
Aleyna!
oyuncak bebek. Efendim? Efendim?
Soğutucuyu getirdik bak.
Bu mu? Ana, soğutucu diye şeyin güneş enerjisini sökmüşler Ece. Baksana.
Yanlış yere getirdik yoksa.
<laughs> Evet.
Evet Ece git yardım et soğutucuyu getirmelerine. Yoksa bunlar bulamayacaklar.
Ay tamam tamam hadi gelin.
Gel Selen biz beraber bakalım sen başka neler bulmuşsun. Kitaplar, evet, okumamız için işe yarayabilir. Aa, bir sandalye daha, çok güzel. Ben de bir tane buldum biliyor musun, apartmanın içinde iki sandalyemiz oldu. Başka bulan arkadaşlar da var.
Heh.
Başka nereye gidiyoruz?
Getirdik Aleyna.
Aha!
Uf.
Sinemada bayatlamış birazcık ama olsun. Patlamış mısır.
Çikolata da bulabildin mi çikolata?
Çikolata da var Ece. Baksana iki üç tane.
<gasps> Çikolata da var.
İyi ki unutmuşlar. Ama sakın yemeyin. Ay ay yesim geldi. Arkadaşlarla paylaşacağız, tamam mı? Sakın yemeyin.
Tamam tamam. Yukarı kata da baktın mı Selen?
Arkadaş şimdi gideyim. Ben. Var mı yukarıda bir şey?
<gasps> Yukarı katta ne var bir bakalım.
Bakmamış. Siz bakın. Ece'yle bakın. Ben gideceğim şimdi.
Gel Selen bakalım.
Nazo'ya bakacağım arkadaşlar. Nazo e, bankaya gitmişti. Bankada para bulmuş olabilir. İnşallah azıcık para bulmuştur ya. Ondan sonra yani çok da olmasa da minicik para olsa yeterli. Ama sanmıyorum parayı bırakmış olabileceklerini. Nazo! Nazo! Ne yaptın arkadaşım? Bir şeyler bulabildin mi bankada? Gerçi bankada pek bir şey olmaz ama burada bir kedi buldum diyor. Gerçekten mi? Bir kedimiz mi olacak? Aa, çok tatlıymış ya. Ana!
Ah, ah, ah.
Bizim kedimiz olur mu acaba bu? Ana, burada altından mı bu?
Aleyna.
Altından bir şey var. Efendim Ece?
Bak hamburger bulduk.
Çok güzel. Diğer hamburgerlerin yanına koyun.
Of.
Bir bir yarım yarım paylaşırız, tamam mı?
Tamam.
Çok iyi. Bakayım burada bir şeyler var.
Evet evet.
Aa, bu kağıtlar. Ne işe yarıyor ki bu kağıtlar? Yiyeceğiz mi bu kağıtları? Ne yapacağız Nazo? Ne için bunlar? Not var diyor. Allah Allah. Ne yapacağız ki notu biz? İşe yarar bir şeye benzemiyor bence. Nazo gene de kendi bilir tabii ki de.
Hadi gel oyun oynayalım.
Nazo, Kediyi al istersen. Buradaki bunu da al. İşimize yarayabilir. Hemen gidelim onları koyalım. Aha, yukarı kat diyor. Yukarı kata kapısı açılıyor mu ki? Aa, burada birisi hediye kutusu unutmuş. Bilge bak. Bilge de geldi. Hediye kutusu. Çok güzel. Bunu da alalım Nazo. Siz Bilge ile beraber buradaki malzemeleri toplayın, tamam mı? Merkezde görüşelim. Hadi bakalım, gidiyorum. İkranur. Heh. Bakayım Aleyna Aleyna. Ben balonlar ve bir dakika biraz atıştırmalık buldum. Son olarak da bir tablet buldum ve çok güzel bir şey yazdım. Ay tabelaymış, tablet diye okudum. Dişçide, barınakta ve merdivenin altında diyor. Bana gösterir misin yerlerini? Hadi gidelim bakalım. Eşyaların bir kısmını kutuya koymuş diyor. Aa, balonlar burada.
Aleyna! Aleyna!
Efendim?
Aleyna sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Bir dakika. Efendim Orçun. Geliyorum İkranur.
Başka bir şey, başka bir şey bulamadım.
Olsun Orçun, bak İkranur bir şeyler bulmuş.
Hı.
Aa, buradaki tabelanın üstünde abone ol, like at, mutlu kal yazıyor. Arkadaşlar Arıgillerin bütün kanallarına abone olmak zaten ücretsiz. Abone olursanız çok seviniriz. Videolarımıza da like atmayı sakın unutmayın. Ayrıca diğer arkadaşlar gibi bizimle beraber oynamak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonundaki ekip üyesi ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım. Aha, burada bir sürü balonlar var.
Aynen öyle.
Bir sürü bir sürü bir sürü balon var. Burada kutlama olmuş ve bunları burada bırakıp gitmişler. Aa, orada cereal yani şey gördüm, bu neydi Türkçesi? E, mısır gevreği. Mısır gevreği var. Bu da çok güzel. İkranur, bunların hepsini toparla getir arkadaşım, tamam mı? Oo, burada da var. Kutlama yapmışlar burada. Aa, kedileri yapayalnız bırakıp gitmişler, köpekleri. Hii, Nazo, Nazo bizim bunlara bakmamız lazım arkadaşım. Bu kediler böyle yapayalnız. Baksana nasıl üzgün bakıyorlar. Hepsini getirin. Hepsini getirin, tamam mı arkadaşlar? Bütün kedileri getirin. Bütün kedileri getirelim. Oh be, ne kadar iyi bir insanız değil mi? Hastanenin kapısını söktüm ben diyor. Ya bu yasa dışı bir şey olabilir.
Hı.
Başımız belaya girmesin Berkay kanka.
Hı.
Bunu bence geri götürelim istersen. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ana ne yapıyorsun Orçun, çatapata oturmuş orada salıncağa biniyor ya.
Ya. Sizi bekliyordum ya.
Arkadaşlar başka kim kaldı? Unuttuğum kimse var mı? Herkes, aha Bilge zaten getirmişti, tamam.
Yok, yok bence, var mı?
Herkes bulduğu şeyleri buraya koysun. Nazo'nun kedilerini de Ece, Selen neredesiniz?
Woohoo!
Efendim, buradayız, çadırımızda oyun oynuyoruz.
Getirdiniz mi her şeyi? Niye oyun oynuyorsunuz arkadaşlar? Bunları düzenleme yapacağız. Bakalım neler neler bulmuşuz. Şimdi iyice tekrarlayalım bakalım. Nazo kedileri getiriyor. Ece, Nazo'nun kedileri getirmesine yardım edin. Çünkü veterinerde bir sürü kedi başıboş kalmış ve onlar açlıktan ölebilirler.
Ay tamam tamam.
Ben hiçbir hayvanın ölmesine razı gelemem. Değil mi arkadaşlar? Sizler de gelemezsiniz.
Hı hı.
Hayvanlar çok değerli çünkü. Allah'ım, şimdi bakıyorum. Nazo ile beraber onlar kedileri getirecekler. Orçun'un bulduğu şeylerden başlayalım. Orçun, Bu şuradaki hamburgeri alıp şuraya koyar mısın arkadaşım?
Efendim?
Şuraya koyar mısın hamburgeri? Tamam.
Tamam, koyayım hemen hızlı bir şekilde.
Oraya götür.
Aldım ve koydum.
Arkadaşım Berkay, şuradaki pizzayı alıp Orçun'un hamburgerinin yanına koyar mısın? Heh, on tane çikolata kazandınız diyor. Aa, çikolataları nereden alacağız? Onda yazıyor mu bir yerlerde? Allah'ım inşallah yazıyordur. Başka? Şu kimin yeri? Burası kimindi? Ee, buradaki yiyecekleri Ece, bunlar senin mi buldukların?
Hayır, onlar benim değil.
Bunlar kiminse arkadaşlar yiyecekleri öbür yiyeceklerin yanına götürsün. Çünkü yiyecekleri paylaşacağız. Karnımız çok aç. Aha.
Aynen öyle.
Marketten diyor. Marketçi abla yok ki. Marketçi abla tatile gitti Arya. O sen istersen onu sakla. Marketçi abla gelince paylaşırız. Şimdi bakayım başka yiyecek var mı? Ece, buradaki yiyecekleri de diğer yiyeceklerin yanına götürür müsünüz?
Hı hı.
Polis merkezinin önüne. Çünkü onları paylaşmamız gerekiyor hep beraber.
Ben onun dışında sadece bir tane halı bulabildim.
Önemli değil. Soğutucu buldun. Yiyeceklerin hepsini soğutucuya koyacağız daha sonra. Gelin arkadaşlar. İki tane pizzamız var. Hamburger Bilge de getiriyor.
Benim de bir tane pizzam var.
Ondan sonra evet, bir tane pizza da Arya bulmuştu.
Hemen ben de onu koyayım.
Ee, İkranur da mısır gevreği.
Aycanak'la benim kurabiyelerim de var.
Mısır gevreklerini de getir İkranur. Çok güzel arkadaşlar, tamam. Şimdi pizza isteyenler böyle gelsin. Tamam mı? Pizza isteyenler buraya gelsin.
Tamam.
Hamburger
Tamam.
Hadi tüm arkadaşlar gelin gelin.
isteyenler buraya gelsin. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi gelin. Bütün arkadaşlar gelin. Pizza isteyenler buraya gelsin.
Pizza isteyenler şuraya Aleyna'nın yanına gitti.
Tamam mı? Hamburger isteyenler buraya.
Hamburger hamburger daha iyidir, gerisi yalandır.
Bakayım.
Yani böyle bir laf mı var ya?
Bir, iki. Arkadaşlar bir kişi daha buraya gelirse üç pizzayı bölüşmüş olacağız.
Hıh.
Bir kişi daha buraya gelsin. Tamam, Berkay geldi. Şimdi üç pizza bize. Bakayım orada üç tane taco var. üç tane e, sosisli var. iki tane de hamburger var arkadaşlar. Nasıl paylaşacaksınız? Bakayım kaç kişisiniz?
Ya iki tane iki iki tane, eee, dört ki dört kişiysek iki tane hamburgeri ikiye bölürsek dört parça.
Bir dakika dur. Paylaştıracağım. Berkay sen burada dur. Evet, sen burada dur Berkay. Ee, sen Nazo bu tarafa gelir misin? Şimdi bakacağım kaç parça var arkadaşlar orada. Bir saniye. iki, üç burada beş, üç daha sekiz parça var. Bunlar da bir, iki, üç, dört, beş kişiler. Her birine ikişer tane düşse yetişmez. Hmm, birer tane yiyin, kalanını da paylaşırız işte. Böyle yapalım ya. Haksızlık olmasın kimseye.
Tamam.
Tamam mı?
Kurabiye de yiyebiliriz ama ilk önce doyurucu yemekler yiyelim.
Evet, doyurucu yemekler yiyin arkadaşlar. Oy, nom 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 nom. Ben pizzamı yiyorum. Bilge sen buradaki pizzayı al kanki, ya da ben bunu alayım, fark etmez. Arkadaşlar karnınız doydu mu? Oo, Orçun ben de ısırayım ya azıcık ucundan. He?
Tamam hadi al, sana da bıraktım.
Na, dur tut bir dakika tut. Düzgün tutsana şunu.
<chuckles> Tut tutuyorum, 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 tutuyorum.
Bir dakika kaldır, yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Heh. Hop.
Ay arada senin saçını da ısırdım galiba.
Arkadaşlar benim soğutucumun içinde bir sürü sandviç var.
Ya.
Evet, bir de kırmızı içecek var. Keşke içinde su olsaydı ya. Çok susadım. <laughs> Boğazıma da kaçtı. Orçun su bulamadım. Kimsede su yok mu arkadaşlar? <laughs> Su.
Ya su yok, su yok.
Hı?
Su. Su yok mu Berkay?
Aa, benim şuradaki şeyimde olmalıydı, bekle.
Susadım. Bakayım. Aha, bende var diyor.
Ee, heh, evet evet.
Aha. Oh, Bilge kaldır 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 içeceğim. Heh, dur.
Ah ye.
Oh be, teşekkürler arkadaşlar. Şimdi gelelim eşyalara. Hadi bakalım şu araba kimin ya? Kaldırsın bakayım bunu ortadan. Arya'nın. Arya'cığım arabanı kaldırır mısın ortalıktan? Ondan sonra şimdi eşyaları yerleştirmeye gelelim.
Hadi bakalım.
Buradaki, buradaki aynayı kim istiyor arkadaşlar? Kimin aynaya ihtiyacı var? Orçun, Orçun.
Hı?
Senin bulduğun yatağı benim şeyime koysana ne ağlar.
Efendim?
Arkadaşlar başkan olarak yatağı istiyorum. Alabilir miyim? Orçun'un bulduğu yatağı.
Tamam hadi. Tamam hadi al hadi al al.
Alabilir miyim?
Tamam hadi al hadi al.
Kabul ediyor musunuz Ece?
Hayır.
Ben koydum bile.
Aa, o zaman oylama yapıyoruz.
Üzgünüm.
Kabul edenler zıplasın. Kabul edenler zıplasın.
Zıplıyorum.
bir, iki, üç. Kabul etmeyenler bakayım. bir, iki, üç. dörde üç.
Tamam.
Aha, kaybettiniz.
Şimdi.
Koy bakalım Orçun.
Şimdi şöyle koyuyorum.
Aa, koy bakalım.
Koyuyorum. Koydum.
Tamamdır, artık bir yatağım oldu. Şimdi sırada Ece. Ağlama ya. İstediğin şeyleri buradan alabilirsin arkadaşlar. Demokrasi var.
Başkansın diye her şeyi alıyorsun.
Hiç de bile almadım. Sadece bir tane yatak istemiştim arkadaşlar. Ne var yani? Aa, tamam al senin olsun.
Aa!
Sen yat ay, şeyde.
Yok yok ama burada bir demokrasi var bak.
Heh, demokrati yaptık işte. Doğru söylemek demokratik.
Ne demokrasisi ya? Ne demokrasisi ya? Ne demokrasisi şimdi ya?
Demokrati işte. Demokrasi değil bak, demokrati.
Şimdi bir demokrasiyle ilgili mi konuşalım ya?
Ben ne dedim?
<laughs> Demo- Arkadaşlar demokratide, yani demokrasi değil bakın, demokratide
Demokrasi dedim.
Hı.
<laughs> her zaman oy çoğunluğu kazanır, tamam mı?
<laughs>
Tamamdır. Hadi bakalım Ece, neler istiyorsun? Alın götürün şeylerinizi. Alanlar götürsün.
Hadi seçelim.
Aha bakayım.
Ee, şunu alalım.
Ay şu da güzelmiş ha. Bu telefonu kim buldu?
Şunu alalım.
Ne yapacağız ki biz telefonu? Faturasını ödeyemeyiz.
Hadi gelin yapalım.
Aleyna ben sana söylemedim ama biraz uzak bir yerde yatak bulmuştum diyor. <gasps> Nerede? Bakalım onu da Ece'ye verin ya. Çok mutsuz oldu.
Nerede?
Çok üzüldü ben alınca. Göstersene. Göster. Nazo bulmuş bir tane. Gösterecek şimdi bana. Göster Nazo. Nerede? Uzak bir yerde diyorsun ama çadıra geliyorsun. Anlamadım ki. Heh, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar Nazo bir tane yatak bulmuş. Şimdi o yatağı almaya gidiyoruz. Taşıyamazsak Orçun'la Berkay yardıma gelirler. Nerede buldu acaba?
Halledelim.
Bayağı da uzağa gittik. Ece'ye sürpriz yapacağım ama. Oho arkadaş. Neresi burası? İtfaiyeyi de geçiyoruz. Bakayım. Hah, bu mu? Çok güzel. Orçun. Orçun.
Efendim.
Orçun.
Efendim.
İtfaiyenin yanında Nazo bir tane yatak bulmuş. Berkay'la beraber onu Ece'ye getirsenize sürpriz yapacağım.
Olur mu?
Tamam tamam getiriyorum getiriyorum getiriyorum.
Sağ ol kanka. Canım kankam ya. Şimdi arkadaşlar bakayım eşyaları şeye yerleştirdiniz mi? Yemeklerin çoğu burada. Yemeklerimizi böyle bir şeye koyalım ya. Bunun üstüne çadır mıdır bir şey koyalım. Bozulmasınlar. Gel Nazo, şunu bir şekilde kapatsın arkadaşım. Bir şekilde kapatalım bunları. Bozulacaklar yoksa burada. Güneşten koruyalım. Zaten hava olmuş altmış derece arkadaşlar. Duydunuz mu? Neredeydi ya? Bir yerde altmış iki derece diye ölçmüşler. Siz hatırlıyorsanız hangi şehir olduğunu yorumlara yazın.
Aleyna.
Ben unuttum çünkü.
Yatağa, yatağa koy, yatağa koyduk, yatağa koyduk.
Efendim? Tamam Ece. Sana bir sürprizim var kanka.
Efendim? Ne sürprizi?
Orçun. Orçun.
Efendim.
Ece'nin yanına yerden yatılan Berkan yatağı var ya, ondan koyama, mor olsun, tamam mı? Gelsene bir Ece, bir şey göstereceğim sana.
Geldim.
Gel. Ee, şey seni çok seviyorum arkadaşım diyecektim. Orçun çabuk koyun, daha fazla oyalayamıyorum. Ee, sen de beni
Tamam.
Ee?
seviyor musun arkadaşım?
Evet.
Ne kadar çok seviyorsun beni?
Çok seviyorum.
Orçun ondan değil, yer yatağı.
Ama sarı rengi de çok seviyorum.
Koyduk. Aa! Ah!
Gerçekten mi? Ee, şey ben de pembeyi çok seviyorum.
Evet, sarı renk en sevdiğim renk.
Orçun hadi oyalayamıyorum daha fazla.
<laughs> Nerede bu yatak?
Çakacak şimdi.
Ya çekilin.
Aha, ondan
Ha tamam.
Sarı ve
sonra.
Tamam tamam tamam.
yeşil rengi çok seviyorum.
Bu ne?
Tamam sarı olsun, sarı sarı
Bu ne?
Kurbağa ve civcivi de çok seviyorum.
sarı. Evet, Arya neden ağlıyor gene ya? Allah gidiyor, gitti. Arya ne oldu?
Civcivler.
Heh.
Ee, bir tane hayvanım olsa civcivi seçerdim.
Evet tamam siyah siyah siyah.
Aa gel, sürprizim burada, gel.
<laughs>
İşte sana sürpriz. Yatak bulmuştuk.
Sarı değil.
Sarı da <laughs> tamam, sarıya boyarız onu. Orçun boya bunu.
Tamam ya. Tamam arkadaşlar ya sarı yapabilen gelsin sarı yapsın ya.
Şimdi arkadaşlar son bir şey diyeceğim. Ben bir şeye çok üzülüyorum. Arya hala yürüyemiyor. Onu ayağa kaldıralım diyorum ben bence. Doktor yok ama e, Ece tamir tamir malzemelerini bir dene bakayım ayakları üzerinde.
Ayağa kalk yürü. Bu kadar.
Berkay, bütün bulduğunuz e, hastane malzemelerinden bir şeyler yapın.
Selen gel gel. Tornavida.
Hah, evet.
Tornavida. Tornavida.
Çalış çalış. Selen nerede bakayım? Ana.
Burada burada bana eşyaları verecek.
Tamam.
Tornavida. Heh, teşekkürler.
Allah diyor. Hazır mısın? Hadi bakalım arkadaşlar.
Ha.
Şimdi e, Arya'yı iyileştiriyoruz.
Tamam balta.
Çünkü çok ağlıyordu.
Balta.
İkra gel gel, sen de yardım et.
Ha, teşekkürler.
Buradayız, gel.
Aa!
Yavaş yavaş yavaş.
Aa!
Aha.
Ya böyle yapılır bu iş. Bana bir şey demeyin lütfen. Ee, birazcık çekik.
Tamam bakalım iyileşecek mi? Yok ya, iyileşemiyor bence.
Ee,
Allah.
sonra birazcık fısfıstan.
Şimdi. Oh, İkra'nın ne güzel yerleşmiş.
İyileşti.
İyileşti mi? Bakayım. Oh çok şükür, çok şükür. Yürü bakayım. Yürüsene bir.
Wow!
Hiç işe yarayacağını düşünmemiştim ama gerçekten işe yaradı.
Aa yatak sarı yapmış.
Sonunda yatak sarı oldu. Ay çok mutlu oldum ya. Eşyaları da yerleştiriyoruz. Harika oldu arkadaşlar. Gelin bakalım, toparlanın toparlanın, yanıma gelin. Çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Vallahi bayıldım ha. Gelin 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 gelin.
Ee,
Evet arkadaşlar. Nazo. Nazo dondu galiba. Heh, Nazo da burada.
ben sizi bitirmeyin.
<laughs> Gel, bitirmiyoruz. Seni de bekliyoruz. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.